Market kadın için eleman alacağım demedi.
Altıdan nereye gidiyor?
Ben dışarıda bekliyorum. Yani şeyde.
E, İşte Konak'a başvuruda bulundum. E, iş arıyordum. Konak Belediyesi sayesinde burada işe başladım. Şu an iş sahibiyim. E, güzel eğitimimi alıyorum şu an burada. Konak Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Yaklaşık üç dört aydır iş arıyordum ve ondan sonra Konak Belediyesi'ne başvurdum. Konak Belediyesi'nin web sitesinden, işte konak nokta com'dan. Ondan sonra oraya gittim, başvurdum. Toplu bir görüşmemiz oldu ve çok güzel karşıladılar bizi. Eldor'a yönlendirdiler. Eldor'da da iş görüşmesi yaptık ve böylelikle işe alındım. Ondan sonra iş arayan herkes bence e, işte konak nokta com'a başvurabilir. Böylelikle kendinize göre daha iyi bir iş bulabilirsiniz. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ben iş sahibi oldum onun sayesinde.
Ee, işte Konak web sitesine üye oldum. Ondan sonra Eldor'un iş başvurusuna başvurduk. Sonra işte Konak, Konak Alsancak tarafında işte Konak binasında toplu bir iş başvurusu yapıldı. Eldor bizi kendi yerine çağırdı. İşte sınavlar yapıldı, belgeler istendi. Onları getirdik. Sonra zaten olumlu yön, şey dönüş yaptılar ve işe alındım. İşte Konak'a çok teşekkür ederim. Birkaç aydır iş arıyordum. Sayelerinde buldum. Başkanıma da buradan çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Müsaade. Teşekkürler. Teşekkürler.